Merhaba sevgili çocuklar. Kral Bulut yine kum parkına geldi. Şu an kumda oyun oynuyoruz. Şöyle güzel bir alan gördüğünüz gibi. Kral Bulut da burada arabasına kum dolduruyor. Doldur anneciğim, doldur. Aferin benim oğluma. Şöyle kumda kaydırak da yapmışlar sevgili çocuklar. İçinde büyük kamyonlar, traktörler, kepçeler de var. Kral Bulut oynamaya devam ediyor. Kral Bulut doldur anneciğim arabana. <laughs> Evet, biraz devrildik. Kral Bulut şimdi su kovasını doldurdu sevgili çocuklar. Çok güzel bir ses geliyor. Bakalım nereden geliyor hemen. Evet, şimdi Kral Bulut'a bir de bu taraftan bakalım.
Annem, aşkım. Eğleniyor musun oğlum? Kral Bulut. Evet, kaza kaza devam ediyoruz kumu. Kral Bulut şimdi de orada kum kazmaya devam ediyor. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Başka bir yere gidiyoruz sevgili çocuklar. Bakalım Bulut'u alıyoruz şimdi. Bakalım babası şimdi ikna etmeye çalışacak.
Çıkmak istemiyorsun, uzat. Kral Bulut. Hadi babam, çıkıyoruz, biz gidiyoruz. Sen kalacak mısın, gelecek misin bizimle? Babacığım. Hadi arabalara bineceğiz, arabalara. Hadi arabalara gidiyoruz. Fırla. Hadi. Haydi.
Kral Bulut, şimdi arabalara binmeye gidiyoruz. Hadi anneciğim. <laughs> Bakalım Kral Bulut'u ikna edebilecek miyiz? Evet, baba şu anda ikna sürecinde. Bulut. Kral Bulut. Kepçeyle vedalaş anneciğim. Arabalara binmeye gidiyoruz. Kral Bulut kararsızlık çekiyor şu anda, bakalım. Evet sevgili çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.